Tek Rabbin bir neferi olarak o işe başladığımızı ifade etmek istiyoruz. Bismillah, onun adıyla diyor.
İçinizde en üstün olan, en takvalı olandır. Allah'tan en çok korkandır.
Ma ekserel ibar ve ma ekallel itibar. Hazreti Ali yine diyor ya, ne çok ibret var. Varlık alemi ibretlerle dolu.
Peygamberin öğretileri insanlara Kur'an-ı Kerim'i getirmiş. O da bize Allah'ı anlatıyor.
Ve dünya sevgisi kalbe hakim olduğunda insan hırçınlaşır. İnsan iyiyi kötüyü ayırt etmeyi artık bırakır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah bizleri bir göz açıp kapayana kadar dahi olsa Hazreti Muhammed'den ve onun pak ve mutahhar ehli beytinden 12 imamlardan ayırmasın inşallah. Dostlar, bugünkü konumuz Hazreti Ali'nin ilminin Kur'an-ı Kerim'den ispatı olacak inşallah. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim o kadar muazzam ve mükemmel bir kitap ki bu Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden bazıları bu Kur'an'ın kainattaki bütün ilimlere ama bütün ilimlere sahip olduğunu söylüyor. Mübarek Kur'an-ı Kerim'de Nebe suresinin 29. ayeti şerifesinde ve kulle şeyin ahsaynahu kitabe, biz her şeyi kitapta karar kıldık ama her şeyi diyor. Nedir bu her şey? Çok daha enteresan olan yine mübarek En'am suresinin 59. ayeti kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ tasqutu min varakatin illa ya'lemuha. Düşen bütün yaprakların hepsini Allah biliyor. Ve lâ habbetin fî zulumâtil ard. Yeryüzünün karanlıklarındaki tohumlara, tanelere kadar. Ve lâ ratbin ve lâ yâbisin. Yaş ve kuru her ne var ise illa fi kitabin mubin. Apaçık kitapta hepsi var diye buyuruyor. Yaş ve kuru dahi. Hangi ağaçtan, hangi zamanda, hangi yaprak ne zaman düşecek hepsi bu kitapta yazıyor. Böyle muazzam bir kitap Kur'an-ı Kerim. Allah'ın ilminin en büyük tecellilerinden birisi. Ve Kur'an kendi ayetleriyle iddia ediyor ki burada her şey var. Ama bunu kimler bu ilimleri çıkarabiliyor, kimler öğrenebiliyor? Bu kendi yerinde muazzam bir soru ve cevabına şimdi bakacağız inşallah.
Mübarek Yasin suresinin 12. ayeti şerifesinde Allah buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Her şeyi biz apaçık imamda karar kıldık. Nasıl ki önceki ayetlerde bütün her şeyin ilminin bu Kur'an-ı Kerim'de olduğunu Yüce Allah söylüyor idiyse, aynı şekilde diyor ki bir imam var ve o imam bütün her şeyin ilmine sahip. Ve yine Kur'an-ı Kerim'de mübarek Ra'd suresinin 43. ayeti kerimesinde esas önemli olan nokta da bu. يَقُولُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا. Kafirler diyorlar ki sen peygamber değilsin. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. De ki sizinle benim aramda şahit olarak Allah yeter ve men indehu ilmul kitab. Yanında kitabın ilmi olan da yeter. Yani birisi var bu kitabın ilminin hepsine sahip ve o peygamberimizin de şahidi. Soru şu: bu insan kim? Veya bu insanlar grubu kim? Peygamberimizin peygamber olduğuna dair şahit ve kitabın ilminin hepsine sahip. Peygamberimizin sahabilerinden, yani onun yanında bulunanlardan hiç kimse kitabın ilminin hepsine sahip olduğunu iddia etmemiştir. Bir kişi hariç. Bu şahsiyet Peygamberimize ilk vahiy geldiğinden itibaren Peygamberimizin yanı başında ve bu şahsiyet aynı şekilde Peygamberimize ayetlerin indiğinde hazır olan, ondan hiçbir zaman uzak durmayan, ona bütün herkesten daha önce imanını açıklayan ve en sonda da Peygamberimizin yanında hazır bulunan birisi. Ve vallahi ehl-i sünnet kardeşlerimizin eserlerinin hepsinde şunu söylerler: Kitabın ilmine sahip olan bu şahsiyet Hazreti Ali'dir. Ve o kitabın ilminin hepsine sahiptir. Peygamberimizin sahabilerinden hiç kimse bu Kur'an-ı Kerim'in ilmini ben Hazreti Ali'den daha iyi biliyorum diye iddiada bulunmamıştır. Tersine bizzat halifeler senin olmadığın yerde Allah bizi tek başımıza bırakmasın ya Ali veya Ali olmasaydı Ömer helak olurdu şeklindeki itirafları ve Peygamberimizin o meşhur buyruğu, Ena medinetul ilmi ve aliyyun babuha. Ben ilmin şehriyim, Ali de onun kapısıdır. Bir örnek vereceğiz. Hazreti Ali kendisine sorulan sorulara süratli bir şekilde cevap verince sahabelerden birisi sordu. Dedi ki sen nasıl oluyor da böyle hiç düşünmeden cevap veriyorsun ya Ali? Zahiren Halife Ömer'den rivayet edilmiş bu. Hazreti Ali de buyuruyor ki senin elinde kaç parmak var? 5 parmak var diyor. Hazreti Ali diyor ki niye düşünmeden bir saysaydın, bir kez düşünseydin? Bellidir dedi zaten 5 parmak. Buyurdu ki vallahi bana sorulan bütün soruların cevabı tıpkı sizin bu bir elimde 5 parmak var ve ondan daha hızlı bir şekilde cevap vermeye gücüm ve kudretim vardır. Namaz kılmaya hazırlanırken Hazreti Ali, Yahudilerden birisi geliyor, diyor ki size bir sorun var. Cemaatin olduğu yerde. Hazreti Ali buyuruyor ki sor sorunu. Adam diyor ki hangi hayvanlar yumurta yaparak ürerler, hangi hayvanlar direkt doğum yaparak ürerler? Hazreti Ali buyuruyor ki kulakları gizli olanlar yumurtayla doğarlar, kulakları açıkta olanlar doğum yaparak ürerler ve çoğalırlar diye buyuruyor. Halbuki Yahudi hayvanların tek tek isimlerinin sayılacağını zannediyordu. Hazreti Ali ona o kuralı öğretiyor. Kulakları dışarıda olanlar direkt doğum yapar, kulakları gizli olanlar ise yumurtayla ürerler, çoğalırlar. Yahudi dönüp dedi ki senin ilminin çok olduğunu biliyordum ama anlatılandan daha müthişsin ya Ali diyor. Ve Peygamberimizin buyurduğu a'lemukum Ali, içinizde en alim olan, en bilgili olan Ali'dir diye. Bizler insanoğlu yaratılış olarak hep enlerin peşindeyiz. En bilgili, en maharetli, en cesur, en takvalı, en masum. Bir ev yaptıracaksan en bilgili mühendisi çağırıyorsun. Hastaneye gideceksin, en bilgili profesörle muayene olmak istersin. Onun eliyle ameliyat olmak istersin.
En maharetli, yetenekli terzide elbise diktirmek istersin gibi. İnsanoğlu böyle hep enlerin peşindedir. Evleneceksin, en temiz, en sabıkasız insanla evlenmek istersin gibi. Hazreti Ali sadece savaş meydanlarının en kahramanı değildi, ilim meydanının da kahramanıydı, takvanın da kahramanıydı, cömertliğin de, ibadetinde ve bütün kemal sıfatlarında Peygamberimizin yetiştirdiği, Peygamberimizin eliyle insanlığa sunulan bütün kemal sıfatlarının kahramanı ve yiğidiydi. Allah bizleri ondan ve onun evlatlarından ayırmasın. Allah bizlere 12 imamın ve 14 masumun ziyaret ve şefaatlerini nasip etsin inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Tek Rabbin bir neferi olarak o işe başladığımızı ifade etmek istiyoruz. Bismillah, onun adıyla.
İçinizde en üstün olan, en takvalı olandır. Allah'tan en çok korkandır.
Ma ekserel ibar ve ma ekallel itibar. Hazreti Ali yine diyor ya, ne çok ibret var. Varlık alemi ibretlerle dolu.
Peygamberin öğretileri insanlara Kur'an-ı Kerim'i getirmiş. O da bize Allah'ı anlatıyor.
Ve dünya sevgisi kalbe hakim olduğunda insan hırçınlaşır. İnsan iyiyi kötüyü ayırt etmeyi artık